Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wi-Fi özelliği olan, yani internete bağlanma özelliği olan televizyonlarımızı nasıl internete bağlayacağız? İnternetten nasıl YouTube'a gireceğiz? Bunları sizlere inşallah göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle kumandamızın şu tuşuna basıyoruz ve yanda böyle bir ekran çıktı. Buradan gelişmiş ayarlara giriyoruz. Oradan bakın şurada ağ özelliği var. Aleykümselam, sana da hayırlı akşamlar dostum. Ağ özelliğinden Wi-Fi bağlantısı. Bak bağlanamadı yazıyor şu anda. O bağlanamadı yazan kısma tıklıyoruz. Evet. Bakın şu anda benim kablosuz bağlantı, yani Wi-Fi çıktı şu anda ekranda. Buraya tıklıyoruz ve parola girmemizi söylüyor. Parolamızı giriyoruz. Kaç parolamız? 3 2 1 2 5 8 7 5 3 7 5 ve 3. Evet. İnternetimizin parolasını giriyoruz arkadaşlar. Yani modeminizin şeyini giriyorsunuz. Şifresini ve bağlan diyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle bağlanıyor ve şu anda bağlandı. Şu an internete bağlandık. Ve buradan çıkış yapıyoruz. Exit tuşuna basıyoruz. Şimdi YouTube'a nasıl gireceğiz? Bakın şuradaki tuşa basıyoruz. Evet. Buradan YouTube'a geliyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Ve şu anda televizyonumuz YouTube'a bağlanıyor arkadaşlar. Bakın. Şu anda bağlandık. Evet. Önerileri geçelim. Kendimizi yazalım direkt. Bahadır Çakır. Evet. Ve bu şekilde bak şu anda canlı yayınımız da göründü orada. Bu şekilde kendimizi videoları seyredebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a bu şekilde televizyondan bağlanarak mesela bir tane deneyelim şunu.
Televizyondan nasıl? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde sesini kapattım ben. Bu şekilde girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. İstediğiniz şekilde arama yaparak, bak burada ara butonu var, oturum aç var. Yani interneti televizyonunuzdan bu şekilde bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Wi-Fi'li televizyonlardan. Bu şekilde arkadaşlar. Her birinize hayırlı zamanlar diliyorum. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı zamanlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.